Biraz fazla değil mi diyoruz. Cumhurbaşkanımız diyor ki hep bu Özgür Özel yüzünden. Diyoruz ki efendim bu sizce bu faiz biraz yüksek değil mi? Bu işsizlik sanki biraz çocuklarımızın canı sıkıldı falan. Hep bu Kemal Kılıçdaroğlu yüzünden diyor. Ya diyoruz ki efendim bu çiftçinin miftçinin durumu biraz kötü yani bu ayıptır ya falan. E Meral Akşener yüzünden diyor. Bizimki maşallah sübhanallah teflon tava gibi. Hiçbir şey yapışmıyor üstüne yani. Hiç. Üstüne hiçbir şey yapışmıyor. yirmi üç yıldır iktidarda hükümetimiz bizim teflon kaplanmış gibi. Üstlerine hiçbir şey değmiyor yani. Ben bu kadar bahtlı, bu kadar siyasi bahtı yüksek bir siyasetçi hiç görmedim. Allah'ım rahmet etsin kıymetli annelerine Cumhurbaşkanımızın. Ben Tayyip Bey'in bahtını bazen mevzu ederken diyorum ki Cumhurbaşkanımız anası Kadir Gecesi doğurdu. Kadir Gecesi'ni de Cuma'ya denk getirdi. Ben böyle bahtlı, talihli bir insan görmedim ya. Efendim memlekette zenginlik var, bolluk var. Cumhurbaşkanımızı şöyle görüyorsunuz. Evelallah memleket yönetme kabiliyetimizi görüyorsunuz. Bak böyle. Memlekette işler zora gidiyor. Memleketin kaynaklarını berbat yönetiyorlar. Fakirlik oluyor. Cumhurbaşkanımız kürsüde. Rabbimiz sizi bu ara fakirlikle imtihan ediyor. Bak vallahi böyle. Ondan sonra Bakara, Bakara suresinden ayet okuyor. Diyor ki bize mealen, o ayet, o da müktesebatı da vardır evelallah. Cumhurbaşkanımız İmam Hatip'tir yani evelallah. Diyor ki andolsun Allah sevdiklerinizden eksilterek sizi sınayacaktır. Mallarınızdan, canlarınızdan eksilterek Allah sizi sınayacaktır. Sonra da bize müjde veriyor. Yani orada Allah var, bizi müjdesiz de bırakmıyor. Rabbimiz buyuruyor ki sabredenleri müjdele. Yani bize diyor ki bu ara paranızı berbat ettik, ekonomiyi çökerttik ama sizin fakirliğinizin sebebi ben değilim. Allah bu ara sizi fakirlikle imtihan ediyor. Eğer sabrederseniz size cennette Allah bir takım köşkler ayarladı diyor. Bizi cennetle yedeklemiyor. Orada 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 orayla ilgili müjdelerle bizi teskin ediyor. Biz bu arada diyoruz ki Sayın Cumhurbaşkanım, Rabbimiz hep niye bizi fakirlikle imtihan ediyor? Siz de acaba cennette köşklere niyetlenseniz? Yok diyor, benimki hazır burada. Sonra diyoruz ki efendim biz de biz de mesela burada bu köşkte olabilir miyiz? Bizi de teskin ediyor Allah var. Yani ben Cumhurbaşkanımızı kibar bulurum. Diyor ki biz orada oturabilir miyiz falan deyince milletin diyor ki bura milletin. Efendim millet olarak biz orada oturabilir miyiz deyince diyor ki ben sizin için oturuyorum. Endişemiz, endişemiz, endişemiz artmasın diye de ara ara nezaketinden sağ olsun var olsun ömrü uzun olsun. Ara sıra da diyor ki bak biz endişeleniriz diye. Bak endişemiz artmasın diye de Allah var kibar kibar bazen bize diyor ki ya bak bunu götürmeyeceğim, bu milletin malı, bırakıp gideceğim. Yani biz de zaten götüreceğinden korkuyorduk yani. Bu nezaketin bendeki karşılığı şu. Er meydana evelallah Allah'ım sağlık sıhhat versin. Devlet Bey'imize de Cumhurbaşkanımıza da er meydana. Allah ömür versin bunlara. Bu mücadelede biz bunları yenelim. Devleti nasıl ayağa kaldırdığımızı gösterelim. Hazine nasıl dolarmış görsünler. Ülkenin imkanları doğru yönetilince bir memleket nasıl abad oluyormuş fark etsinler. Bizden sonra memleket çöker zannediyorlardı. Görsünler ki Türk milleti, Türk devleti ayaktadır. Ondan sonra ölsünler. O yüzden Allah ömür versin onlara. Bize yaptıklarını, dediklerini görsünler. Biz büyük milletin, büyük büyük milletin mesuliyetini taşıyan evlatlarıyız. Biz büyük değiliz, devletimiz büyük. Biz büyük değiliz, milletimiz büyük. Büyük bir milletin evladıyız. Ne kadar